Bu videomuzda görüntü düzleştirmeyi göreceğiz. Bu sayede burada gördüğünüz turist arkadaşımıza yardımcı olabileceğiz. Bunu yapmak için kırpma butonuna tıklıyoruz ve burada gördüğünüz düzleştire tıklıyoruz. Düzleştire tıkladığımızda bir doğru atamamız gerektiğini belirten imlecimiz çıkıyor. Bununla doğrunun bir ucunu belirtip diğer ucunu bıraktığımız zaman o doğru boyunca düzleştirme yapacaktır. Eğer bunu bir kere de yapamazsanız işlemi tekrarlamanız gerekir. Bunun için istediğiniz açıyı belirledikten sonra düzeltme işleminize devam edebilirsiniz. Şimdi bırakalım ve istediğimiz açıda döndürmeyi başaramadık. Bu yüzden tekrar düzeltmemiz gerekecek. Bu sefer şu şekilde bir açıda bıraktık ve görüntümüzü düzleştirmiş olduk. Bu birinci yöntemimizde. Şimdi ESC'ye yani Escape tuşuna basalım ve görüntümüzü eski haline getirelim. Diğer yöntemimiz ise damlalık aracının üzerine basılı tutuyoruz ve cetvel aracını seçiyoruz. Cetvel aracıyla çizgimizi belirleyebiliriz. Bu çizgiyi daha sonra düzeltebiliriz. Yani bir kere de yapmamız gereken bir işlem değil. Çizgiyi belirledikten sonra katmanı düzleştir butonuna tıklarız ve bu çizgiyi kullanarak düzeltmeyi yapacaktır. İstemediğimiz yönde ise istersek tekrar tıklayabiliriz buna ve katmanı düzleştir diyerek katmanımızı düzleştirmeye devam edebiliriz. Bu şekilde işlemimizi tekrarlayabiliyoruz. Bu videomuzda görüntümüzü düzleştirmeyi öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.